Merhaba arkadaşlar, ben Game Over TR'dan Umut. Bugün sizlerle nasıl yapılır videosu çekeceğiz. Handbrake'in nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bu programın ne işe yaradığını anlatayım önce. YouTube'a daha hızlı bir şekilde video yüklemenizi sağlar. Yani hızlı derken internetinizin size vermiş olduğu bir upload hızı vardır. Bu upload hızını geçemezsiniz zaten. Onunla geçmeye çalışmayacağız. Ya, onu geçmeye çalışmayacağız. Ne yapacağız diye sorarsanız videonun boyutunu küçülteceğiz. Bu mesela 2 GB'lık bir oyun çektiniz, bir oyun videosu çektiniz ve bunu YouTube'a yükleyeceksiniz. Bayağı uzun sürer yani. Çok bayağı bir uzun sürer. Onun için uğraşmayın diye bir program yapmışlar. Videonun boyutunu küçültüyor, daha hızlı yüklüyorsunuz. İşte bugün size bunu anlatacağım. Başlayalım hemen. Bir video vardı benim. Şöyle DD, evet. Bunlar daha önceden çektiğim videolar. Şöyle şunu silelim. O dün önceden yapmıştım. Arkadaşlar görüyorsunuz boyutu 9,28. Şöyle bakın, hatta göstereyim. Ayrıntılar bilmem böyle işte adı falan, onları hiç değiştirmedim. Neyse arkadaşlar, hemen Handbrake açalım. Açıldı arkadaşlar. Handbrake işte böyle bu program sayesinde videonun boyutunu falan küçültüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şuradan source bölümüne giriyorsunuz. Oradan file bölümüne giriyorsunuz. Burada siz de belki masa üstündedir, belki başka yerdedir. Burada mesela bende D'de, orada, burada. Yani sizin videoların neredeyse buradan onu seçeceksiniz. Benim D'de, D'nin içinde bir klasörde. Neyse. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Benim şey yaptığım video işte deneme amaçlı yaptığım video. Start derseniz böyle bir hata verir. Onun için hata vermemesi için şuradan browse'ye giriyoruz. Buradan dosyanın adı ne olmasını istiyorsanız onu yapın. Ben deneme dedim. Siz tabi hangi oyunu çekiyorsanız onun ismini yapın. Şuradan 1280 yapın arkadaşlar, HD olması için. Sonra başka anlatacağım bir şey kalmadı galiba. Ondan sonra bu ayarlamaları yaptıktan sonra start diyorsunuz arkadaşlar. Videonun boyutu küçük olduğu için hızlı bir şekilde şey yapar, yani dönüştürür. 9 MB olduğu için çok hızlı bir şekilde yapıyor. Arkadaşlar buradan videonun yüzde kaç olduğunu görebilirsiniz. Şu yeşil kısımdan da ne kadar olduğunu, işte altta da var şu yeşil kısım, oradan da ne kadar olduğunu anlayabilirsiniz diyeyim. Şunlar ne arkadaşlar, ben onları daha çözemedim. Aslında çözmek için de pek uğraşmadım. Gerekli bir şeye benzemiyor. Benim oralarla ilgim yok. Yani videonun boyutunu küçülteceğiz. Oralarla bir ilgimiz olmaz yani. Evet arkadaşlar, videomuz şey yapıldı. Boyutu küçültüldü. Bakın arkadaşlar, 3,69 MB olmuş. Özellikler diyorsunuz arkadaşlar, videonun şey olması için, özel şeylerine falan bakmanız için, boyutuna falan bakmanız için. Oradan ayrıntılar diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada şey olmuş işte, 1280 falan olmuş. Yani HD olmuş. Buradan şeyini değiştirebiliyorsunuz. O hangi programı seçmek istiyorsanız falan, onlar şeyle ilgili değil. Burada işte videolar var. Neyse arkadaşlar, bu kadar basittir yani bu kullanımı. Şu ayarlardan da bakıp ayarlayabilirsiniz işte. Pek bir şey yapmadım ama yani buralardan da pek bir şey yapılacak gibi değil yani. Buralar böyle işte. 1280 yapın arkadaşlar. O kadar işte. Evet arkadaşlar, nasıl yapılır videosunun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bilemediğiniz bir şeyler olursa bana sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla size şey yapabilirim. Yardım etmeye çalışırım. Bu arada Handbrake'in de şeyini vereceğim altında, linkini, indirme linkini vereceğim arkadaşlar altında. Oradan da indirebilirsiniz. Videonun altında Aras'ın Skype'ını ve benim Skype'ımı vereceğim. İşte oradan bana ulaşabilirsiniz. Sorunlarınız olursa oradan sorabilirsiniz. Burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Kendinize iyi bakın.